Ay, ne ses ya. Allah, telefonum öyle bir ses çıkartıyor. Kapan kapan. İşe geç kalmadın zaten. Allah'ım ya Rabbim, öyle bir uf, uykum var ki uyur gezer olacağım ya. Biraz daha mı uyusam? Yok ya, biraz da uyuyayım. Ay, bir tane alarm çaldı derken Alex sen niye? Telefon nerede canım? Ay gideyim artık işe ya. Can sen telefonla mı uyudun? Ay. Ne var canım ya, telefonla uyusam ne olur? <sighs> Can telefonla uyusam ne, ne olur? Yere düşüp kırılır. Ya of ya, bir git. Ben işe gidiyorum hadi. Zaten sabahın altısında işe gidiyoruz ya. Bu nasıl bir iştir? Tövbe. Uyku bile alamıyoruz. Ben işte uyurum o zaman. Ne yapayım? Ay ne yapayım? Üf, ya buraya. Alex. Ne var ya? Sabahın altısında kaldırıyorlar adamı. Ya Alex. Ne var ne? Ya. Sen bugün cumartesi cumartesi. Aa lan dur, ben de tam metronun oraya gelmiştim. Dur geliyorum hemen. Aa, şaşkın. Kapat. Ay ne giysem ki? Şunu giyeyim. Neyse içeriye geçeyim. Of ya, ben bunu nasıl unuturum? Sonunda geldim. Ay vallahi ben de üstümde işte. Kısmayla uyuyorum ya. Ay normalde hep erken kalkardı. Ay hazırken geçelim kalayım. Ay dur Can. Ya evet hava çok soğuk. Niye böyle ya? Evet. Sen içeriye geç. Ben de kısmı gideceğim biraz. Ay vallahi dondum dondum. Çok soğuk hava.
Ay yatakta kal. Ay çok soğuk. Can gel yatakta kalacağız. Ne yatak? Tövbe bismillah. Ya Can ben ben. He. <laughs> Ay vallahi şeysin ya. Neyse hadi kızım orada kalın şeyler giy. Ah. Kızım hadi kalk. Zaten hava soğuk. Anne çok soğuk. Yo çok soğuk. Anne çok soğuk. Ay evet benim giyeceklerim zaten kalın değil. Hadi uyuyalım. Tamam. Dur kız. Benim yerimde uyumayacaksın. Zaten. Sen gel sen kucağımda telefonları bul. Kucağımda sen uyu sen uyu ben. Sen uyu. Ay. Telefona bakalım. Ay ya uyudum acaba? Bakalım. Uyumuş yatağımıza bırakalım. Hadi gel. Ay vallahi soğuk soğuk. Niye bu kadar soğuk ya? Aynen. Ay. Bu arada arkadaşlar bu kıyafetleri nereden aldınız diye sorarsanız hemen şurada dikiş yeri var. Buraya giriyorsunuz. Tabii bir şey aldıysanız bunlar böyle açılıyor. Hatta bunu bulamazsınız. Şurada var. Buraya giriyorsunuz. Sonra buna tıklıyorsunuz. Ay vallahi çok soğuk ya. Arkadaşlar ben bir tane teyze yapmak istiyorum böyle. Yapabilir miyim acaba? Deneyeyim be. Bir tane kuzenim bundan daha hepsini bitirmiş. İlla bitirmek zorunda değil ama. Bitirmiş ya, ne yapalım. Böyle olsun saçım.
Bu ne ya? Bir de ben bunların ağızlarını hep düzelteceğim. Şunun ağzını da düzeltip biraz çil yapacağım. Hı. Ama şöyle rengi şöyle kahverengi. Ay bu ne? Güzel bence. Peki halaya teyzeyle devam edelim. Gülmesine asla izin veremem teyzemiz. Asla. İzin yok. Ay. Bu ne? Çok güzel bu arada. Ay elbiselere gireyim. Hava soğuk olduğu için mont da giydireyim bakalım. Güzel mi bunun üstündeki? Yok, ben bunun üstündekini bir daha çıkartırım. O yüzden mont alayım. Şuradan. Mont var mı? Pardon. Mont, mont. Bak buradan alırım ben. Mont var mı? Mont. Mont. Montlar nerede ya? Nerede? Mont, mont. E şöyle. Tam burada bu mont. Şuna da mont alayım. Nerede kız? Buna da mont alayım. Nerede almışım ben bunu? Burada. Bir ara hamile yapacağım bunu ben. Ben bunu hamile yapmaz mıyım? Ezan okunuyor. Ay. Sizi güzel ezanınız için şey yapalım ben. Hı.
Kadın kim giydi? O sırada teyze gelir. Ding dong ding dong. Ay bu kimse? Vallahi çok uykum var ama. Aa, hoş geldin. Hoş buldum. Hmm. Çok mu uykusun? Evet ya. Alarm kurmuşum, öyle bir kurmuşum ki erken kalkacağım diye. Hmm. Ay hadi hadi. Ay, ay. Teyzeciğim. Oh hala. Gel bakalım. Kahvaltımızı da yapalım hazır gelmişken. Şöyle. Ya iki kişilik yapmışım. Neyse siz yiyin, biz kızımla burada yeriz hemen. Yok ya ben aç değilim, ben evde yedim. Tamam. Gecenin yarısında zaten ezan da okunuyor. Ay şunu. Bir... Gel bakalım kızım. Aa, bak iki tane varmış derken yere düştü. Nerede? Tabağı kaldıralım. Kızım hiç zeytin yiyecek mi? Evet. Ya al. Yok ya, gerek yok hiç. Hayır, yiyeceksin onları. Al kızım sen de ye. Ana elimdeymiş kız.
Hı. Sen de bunu ye. Tamam. Hadi. Böyle buraya koyalım. Tabakları da kaldıralım. E, hadi görüşürüz. Yok ya, ben bugün sizde kalacağım. Ne? Yatağımız bizim üç kişilik değil ki. Ah, sorun değil. O zaman şu giyinme odasına ekstradan bir tane de getirelim. Yok yok. Hayır, getireceğiz. Saçmalama istersen. Şekilli ha. Geceliğin yok muydu senin? Hayır. Ya. Tamam mı? Al şunu giy bak. Yok ya. Sen artık böyle kalacaksın. O kıyafet de bizim. Hatta dur, ben bir tane kutu alayım depodan. Burası bir depo bu arada. Çanta işte. Hı, al bu çantaya kıyafetini koy. Ay. Hatta onu da sana vereyim. Zaten iki tane vardı. Ben de. Öyle mi? Hı. Hı. Ay kızım da hemen oldu ya. Telefonlarımız nerede? Dur ya. Nereye koymuştuk biz? Telefonları. Nerede ki? Tamam, tablet burada. Ay onlar da uyudular. Kapat şurayı da. Uyuyun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Günlük vlog olmadı bence. O yüzden halalar bizde kaldı, teyzeler bize kaldı diyebiliriz başta. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.